Arkadaşlar selamünaleyküm. Hiçbir zaman yapmadım ve yapmayacağım da genelde Slendrina oynamak. Hiç sevmiyorum bu oyunu. Çok korkuyorum. Ama bu videoda oynayacağız. Bakalım ne yapacağız. Bu oyunu bu arada hiç bitirmedim. Çünkü cidden çok korkutucu. Bir şimdi bir yerden fırlayacak kesin gene bir. Ana ananı avradını. Bakın bu ne ya? Ananı avradını gelme. Ee sıkıştım ki ben. Ananı avradını ya. Git peşimden. Hay ananı avradını. Bu defa da dört bacak peşimizde ya. Avradını. Köşeye sıkıştım. Aa! Ah, böyle kaçarım işte. Ananı. Ah, ödüm koptu. Buralarda o doğalgaz döşemişler lan buraya. Ananı. Arkadaşlar bu kadar yeter, kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz hadi.